Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kezalik dünya bahçesinde nizam ve intizamın son sisteminde bulunan mahlukat ve masnuat arasında hayvanlarda olsun, nebatatta olsun, cemadatta olsun bazı çirkin intizamdan hariç şeyler bulunur. Bunların çirkinliği, intizamsızlıkları dünya bahçesinin güzelliğine, intizamına bir zinet, bir süs olmak üzere Sani Hakim tarafından kasten yapılmış olduğunu pek yüksek, geniş, şairane bir hayal ile dünyanın o bahçe manzarasını nazar altına alabilen adam görebilir. Mahaza, o gibi şeyler kasti olmasaydı şekillerinde hikmetli tehalif olmazdı. Evet, tehalüfte kast ve ihtiyar vardır. Her insanın bütün insanlara simaca muhalefeti buna delildir.
Bazı çirkin intizamdan hariç şeyler bulunur. Cümlesini açar mısınız Gül dede?
Hay hay yiğidim. Nasıl ki biz kendi sanatımızın güzelliğini ve kıymetini göstermek için çirkin şeyleri getirip koyuyoruz ki nispet olsun da insanlar bunun kıymetinin, güzelliğinin farkına varsın ve güzelliğin monotonluğunda boğulmasın. Küçücük aklımızla biz bunu düşünüyoruz da bila teşbih Cenab-ı Hak da bir hikmete binaen masnuatını neden böyle yaratmasın? Cenab-ı Hak ise mükemmel son sistemde yaratıyor. Bir şeyin güzelliği son sistemde oldu mu kendini hissettirmez. O şey ne kadar mükemmel olursa kendini o kadar hissettirmez. Mesela bir binada bir asansör var. Asansöre bindikten sonra basıyorsunuz düğmeye, seni yukarı çıkarıyor. Çıkarken katları saya saya çıkıyorsun. Asansörün hareket ettiğinin farkındasın. Niye? Çünkü asansör tam sistemli değil, mükemmel değil, orta yollu bir asansördür. Şimdi gidin ikiz kulelerdeki asansörlere bir bakın. Düğmeye basıyorsun, hemen yirmi sekizinci kattasın, hemen çıkıyor. Adam çıktığına inanmıyor. İşte asansörün mükemmelliği çıktığının farkına vardırmıyor. İnsanı inkara götürüyor. Şiddeti zuhur kendini hissettirmez.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Ne için Allah'ı görmüyoruz? Şiddeti zuhurundan. Ne için bu insanlar yıllarca dön, dünyanın döndüğünü inkar ettiler? Dönmenin mükemmelliğinden dolayı inkar etmişler. İnkara sebep dönmenin intizamıdır. İntizam mükemmel oldu mu kendini inkar ettiriyor, kendini hissettirmiyor. Aynen bunun gibi Allah Celle Celaluhu kainatta yarattığı her şeyi en mükemmel şekilde yaratmış. İnsanlar bunu hissetmezler ama bunları bilmeye, hissetmeye gelmişler. Yanına kaba, çirkin şeyler olacak ki onların güzelliği onunla bilinsin. İşte sebebi bu. O güzellikleri hissettirmenin yolu Allah'ın mükemmel hikmeti şerleri de yaratmış. Şer şer olsun diye girmemiş. Hayrın ve kemalatın tezahürü meydana gelmesi, açılım yapması için girmiştir. Kainatta asıl olan hayırdır. Kainattaki hüsün ve cemal ve güzellik ve adalet ihate etmiştir. Çok güzellikleri intaç ve izhar eden bir çirkinlik dahi dolayısıyla bir güzelliktir. Ve çok güzelliklerin görünmemesine ve gizlenmesine sebep olan bir çirkinliğin yok olması, görünmemesi yalnız bir değil belki müteaddit defa çirkindir. Aynen öyle de cüzi şer ve zarar ve musibet ve çirkinliğin bulunmasıyla külli hayırlar ve külli menfaatler ve külli nimetler ve külli güzellikler tezahür ederler. Demek çirkinin icadı çirkin değil güzeldir. Çünkü neticelerin çoğu güzeldir.
Şairane bir hayal ile cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay, insanların içinde gözsüz, kulaksız, ayaksız, kolsuz gibi çok özür ve kusur sahibi insanlar da bulunmaktadır. Dolayısıyla aynı mana insanlar için de caridir. Zaten mahlukat ne demek? Yaratılmış her şey demektir. İnsan da bu kavramın içine dahildir. İnsanın vücudu ve mahiyeti diğer mahlukatta olduğu gibi son sistemde ve son kemaldedir. Hatta kainatta en mükemmel ve kamil varlık insandır. İşte insanın bu kemalini, bu güzelliğini göstermek için Allah Celle Celaluhu bazı kullarında eksik ve noksan azalar yaratmış ki diğer insanlar kendi üzerindeki nimetlerin kıymetlerini bilip takdir etsinler ve şükretsinler. Akıl özürlü birisi, İnsandaki aklın kıymetini gösterir. Görme özürlü bir insan da gözün değerini gösterir. Akıl ve göz intizam ve nimet iken akılsızlık ve körlük intizamdan huruç ve hariçliktir. İnsanlığın yüzde doksanı intizam ve nimet üzere iken, yani sağlam iken yüzde onu bunun dışındadır. Yani özürlü ve kusurludur. Bu da kasıtlı bir şekilde intizam ve nimetin değerini göstermeye yöneliktir. Yani körlük görmenin kıymetini ihsas ettirir. Sağırlık işitmenin nimetini hatırlatır. İntizamsızlık intizamın güzelliğine bakar. Çürük meyveler veya arızalı ve özürlü azalar sağlamlarının kemaline ve nimet yönüne hizmet ediyorlar manası daha temel bir manadır. Hem nimet üstündeki ülfet ve ünsiyet perdesini de parçalıyor.
Evet, tehalüfte kast ve ihtiyar vardır. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim. Her insanın bütün insanlara simaca muhalefeti buna delildir. Tehalüfte ihtilaf var ama burada güzellik var. Nasıl böyleyse diğer eşyada da böyle. Tehalüf ne demek? Tehalüf birbirinden farklı farklı demektir. İnsanların siması gibi. Ancak bu tehalüf tesadüfi bir farklılık değildir. Kasten ve bilerek yapılmaktadır. Bütün insanları bir anda bilmeyen ve tanımayan bir zat bu tehalüfü yapamaz. Tehalüf ciheti ise yapılış düzeni aynı olan simaların kendilerini diğerlerinden ayıracak bir alameti farika taşımaları, hiçbirinin diğerine benzemeyişidir. Tehalüf yani birbirinden farklı oluşları ise Allah'ın iradesini muhtar olduğunu gösteriyor. Yani Allah Celle Celaluhu her insanı farklı bir sima ile yaratmayı irade etmiştir. Kısacası aynı türün fertleri olarak birbirimize benzeyişimiz Allah'ın birliğini, benzemeyişimiz de onun iradesini gösteriyor. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.